Based on the Desert Flower Foundation's experience, what are the root causes for female genital mutilation?
Çöl Çiçeği Vakfı'nın deneyimlerinden yola çıkarak bu uygulamanın temel sebepleri nelerdir?
Why are women forced to have F G M?
Kadınlar neden bu operasyonu geçirmek zorunda kalıyor?
Well, uh, F G M is uh, a long practice.
Eski bir uygulama dört bin yıl öncesine dayanıyor.
It's more than four thousand years old, and uh, it was practiced first or first mentioned uh, in the times of the Egyptian pharaohs.
İlk olarak Mısır'da Firavunlar döneminde bahsi geçer. Günümüzde de özellikle Batı ve Doğu Afrika'da uygulanıyor. Orta Doğu'da Mısır, Güneydoğu Asya'da Endonezya ve Malezya'da görülüyor.
Uh, female genital mutilation today is practiced uh, in uh, many countries in Africa, especially East and West Africa.
Temel nedeni kadın cinselliğinden korkulması. Uygulamayla kadınların cinsel isteklerinin azaltılması ve kocalarına sadık kalmalarının sağlanması amaçlanıyor.
At what age do girls go under F G M?
Kız çocukları kaç yaşında bu uygulamaya maruz kalıyor?
Uh, it depends from, uh, um, country to country. Uh, in, uh, East Africa, uh, especially, uh, Somalia, Djibouti, Eritrea, uh, Sudan, girls are mutilated in the age, uh, between, uh, three and eight years.
Ülkeden ülkeye değişiyor. Doğu Afrika'da özellikle Somali, Cibuti, Eritre, Sudan'da üç sekiz yaşları arasında, Kenya, Uganda ve diğer Afrika ülkelerinde ise daha çok sekiz on iki yaşları arasında yapılıyor. Endonezya'da ise doğar doğmaz yapıldığına dair raporlar var.
Uh, what are the consequences of the F G M?
Peki sonuçları neler?
How does it affect the victim's life?
Kadınların hayatı nasıl etkileniyor?
Uh, well, it's, uh, the consequences are terrible consequences. Uh, uh, from the medical side, uh, uh, women have, uh, throughout their life, uh,
Korkunç sonuçları var. Kadınları hayattan kopartıyor. Kadınlar korkunç acı çekiyorlar. Uygulama enfeksiyona yol açıyor. Bu enfeksiyonlar da pek çok kadında kısırlığa neden oluyor.
terrible pain.
Bu operasyonlar nasıl koşullarda ve kimler tarafından yapılıyor?
Uh, what about the sanitary conditions? Who performed the F G M? I,
But in, in many African countries, it's performed by women, old women.
Pek çok Afrika ülkesinde sünnetçi adı verilen kadınlar yapıyor bunu.
Uh, they are called cutters, and they are coming to the villages and they cut the girls.
Birkaç ülkede de hastanede doktorlar tarafından yapılıyor.
But it's also performed, uh, in few countries in hospitals.
I mean, is that uh, legal, uh, doctors perform these
Doktorların yapması yasal mı?
Well, actually, no, there are in almost all
operations?
Birleşmiş Milletler'in kadınların cinsel organlarının sakatlanmasının işkence ve suç olduğuna dair bildirisine rağmen neredeyse tüm ülkelerde bu operasyonlar yapılabiliyor.
countries around the world, there are laws, and there's even a declaration of the U N that F G M, female genital mutilation, is torture and a crime. Uh, but unfortunately, uh, the laws are not controlled by the authorities.
Yetkililer tarafından yasaların uygulanıp uygulanmadığı kontrol edilmiyor.
Therefore, it continues.
Uh, do women apply for help, or how does it work?
Kadınlar size nasıl başvuruyor? Sistem nasıl işliyor?
Well, actually, the women, uh, sent emails, uh, to our, uh, Desert Flower hotline, which is office at desert flower foundation dot org for organization.
Kadınlar e-posta gönderiyor. Adresimiz office at desert flower foundation nokta org. Biz de hastanelerle bağlantı kurmalarını sağlıyoruz. Kadınlar hastanede muayene ediliyor, ameliyat oluyorlar, psikolojik tedavi de görüyorlar.
And, uh, then we connect them to the hospitals, and we have, uh, doctors and psychologists.
Do you see any improvement?
Hiçbir gelişme görüyor musunuz?
Uh, what are the outcomes of the campaigns against F G M?
Mücadeleniz, kampanyalarınız sonuç veriyor mu?
Well, uh, it's, uh, important is that the world talks about, uh, female genital mutilation, and it's not a taboo anymore.
Konu dünyada daha çok konuşulmaya başladı. Tabu olmaktan çıktı. Bu önemli bir adım. Bu konuda kilit nokta eğitim.
This is the very, very first step.
İkinci önemli nokta eğitim.
Uh, to change things, there are few things which are really key in changing this practice.
Üçüncüsü yine eğitim. Eğitim olmadan hiçbir şey değişmeyecektir. Çünkü uygulandığı ülkelerde cinsel eğitim yok. Kadınların toplumdaki konumu değişmedikçe de bu sorun devam edecek.
First is education. Second is education, serious education.
Bu uygulama yasa dışıdır ve sorumluları adalet önüne çıkartılmalıdır.
So without education, there is, there will be.